Çünkü bizim yolumuz zor. Bizim yolumuz çetin. Hatta bazılarına göre bizim yolumuz çok yanlış.
Sen Boran Albora'nın karısısın.
Boran ulan bu.
Herkese merhaba. Süper bir video ile sizlerleyiz. Uzak Şehir yeni bölümde neler olacak? Zerrin gidecek mi? Zerrin diziden ayrılıyor mu? Kaya ile İpek evleniyor mu? Boran'ın yapacaklarından sonra neler yaşanacak? Al ve Cihan'ı bekleyen tehlikeli olaylar ne? Kaya bebek olayını öğrenecek mi? Uzak Şehir dizimize kimler katılıyor? Uzak Şehir dizimizden kimler ayrılıyor? Uzak Şehir dizimiz sezon sonunda final yapacak. Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce Zerrin'in gitmesini istemeyenler videomuzu beğensin. Bakalım kimler Zerrin'in Uzak Şehir dizimizden ayrılmasını istemiyor. Müzik. Boran'ın Cihan ile Alya'nın aslında hiç boşanmadığını öğrenmesi tüm dengeleri alt üst eder. Bu gerçeği kendi lehine çevirmeye kararlı olan Boran, Cihan üzerinde baskıyı arttırdıkça kontrol edilemez bir hale gelir. Onu yeniden hizaya getirmek ise her zamanki gibi Cihan'a düşer. Cihan bir yandan bu tehlikeli mücadeleyi sürdürürken diğer yandan Alya'nın bu fırtınanın içine çekilmemesi için var gücüyle savaşır. Cihan'ın yükü sadece Boran'la sınırlı değildir. Kaya'nın nikah öncesi darmadağın halini gören Cihan sakladığı gerçeği kardeşine açıklamaya karar verir. Zerrin ise çoktan planını devreye sokmuştur. Öte yandan Boran'ın yarattığı kasırganın ortasında ayakta kalmaya çalışan Alya ve Cihan her şeye rağmen birbirlerinden güç almayı sürdürür. Onların kopmayan bağına defalarca şahit olan Boran en sonunda kıskançlığına yenik düşer. Herkesin içinde yaşadığını ifşa etmesiyle Pandora'nın kutusu açılır. Bu itiraf kimine felaket, kimine yeni bir başlangıcın kapısı olacaktır. Geçtiğimiz analiz videolarımızda söylediklerimizin bir bir gerçekleştiğini yayınlanan ikinci tanıtımda görüyoruz. Boran'ın Albora meydanında ortaya çıkması ve Cihan'a meydan okumasından sonra Demir'in Boran'ın yaşadığını öğrenmesiyle birlikte yeni bölümlerde neler olacağı merak konusu oluyor. Albora gerçekleşecek sünnet düğününden sonra Boran meydana gelecek ve Alya ve Cihan arasındaki olayı gördükten sonra sinir krizi geçirecek ve herkesin içinde Alya benim karım diyecek. Bu olaydan sonra yine herkese şoke eden ve üzen olaylar gerçekleşecek. Çünkü Boran'ın meydanda yaptıklarından sonra çok kötü olaylar yaşanacak ve yeni bölümlerde hem Cihan için hem de Alya için çok kötü olaylar olacak. Geçtiğimiz analiz videolarımızda sizlere Cihan'ın düğünde Kaya'ya tüm gerçekleri söyleyeceğini söylemiştik. Ve yayınlanan ikinci tanıtıma baktığımız zaman Cihan'ın düğünde Kaya'ya tüm gerçekleri söylediğini görüyoruz. Ayrıca Cihan, I P'de Kaya'nın Zerrin'i ne kadar çok sevdiğini anlatacak. Bu olaydan sonra zaten İpek de Kaya ile evlenmek istemeyecek ve nikah masasında hayır diyecek. Bu sebepten dolayı da Kaya ile İpek evliliği gerçekleşmeyecek. İpek kırk birinci bölümden sonra diziye veda etmiş olacak ve bir daha İpek'le ilgili olaylar yaşanmayacak. Dizimizin yeni bölümlerinde asıl olayları yaşayacak kişiler Kaya ve Zerrin olacak. Müzik. Albora meydanında Boran'ın ortaya çıkmasından sonra Demir Boran'ı görecek. Boran'ı gördükten sonra Demir Boran'ın peşine düşecek ve Boran'ı öldürmek için hareket edecek. Ama Demir'e engel olacak kişi Ecmel olacak. E C M yapacaklarıyla Demir'in Boran'ı öldürmesine engel olacak. Yaşanılan bu süreçten sonra Boran Demir ve Ecmel'in tarafına geçecek. Çünkü Süleyman'la ilgili olaylar ve gerçekler ortaya çıktıktan sonra Demir Nadim'e karşı cephe alacak ve bu süreçte Boran da Ecmel ve Demir'in tarafına geçecek. Akşehir dizimizin yeni bölümlerinde Boran'ın yapacaklarından sonra Alya çok zor günler geçirecek ve çok kötü durumlara düşecek. Dizimizin yeni bölümlerinde Alya için çok güçlü bir karakter diziye dahil olacak. Alya'nın babası yeni bölümlerde dizimize giriş yapacak. Geçtiğimiz sezon Alya'nın annesi Fikriye diziye dahil olmuştu ve kısa bir süreliğine dizide olmasına rağmen adından söz ettirmişti. Şimdi Alya'nın babası çok güçlü ve çok zengin bir karakter olarak diziye dahil olacak ve tüm dengeleri alt üst edecek. Kızını ve torununu korumak için büyük bir mücadele verecek. Bu süreçte düşmanları ise Boran ve E C M olacak. Alya'nın babası gelmesiyle birlikte sürpriz olaylar yaşanacak. Herkese şaşırtan bazı gerçekler de gün yüzüne çıkacak. Alya'nın Babasının diziye dahil olmasıyla birlikte Cihan ve Alya'nın babası arasında yeni bir dostluk ve ittifak kurulacak. Uzak Şehir dizisinin yeni bölümlerinde Albora köyünün meydanında Boran'ın yaşadığı ortaya çıkacak. Orada ise çok kötü bir olay gerçekleşecek. Boran meydanda Cihan'ı vuracak. Yaşanılan bu olaydan sonra herkes Boran'ın yaşadığını öğrenecek. Boran'ın yaşadığı ortaya çıktıktan sonra Demir ve Nadim'le ilgili de sürpriz olaylar yaşanacak. Demir, Boran'ı öldürmeye kalkışacak ama bu süreçte Nadim'le ilgili geçmişe dönük bazı olaylar ortaya çıktıktan sonra asıl olaylar o zaman yaşanacak. Boran'ın yaşadığı ortaya çıktıktan sonra diziye Bulgarlar da dahil olacak. Bulgarlar diziye giriş yaptıktan sonra Boran'ın gerçek yüzü de ortaya çıkacak. Geçmişte yaptığı kirli işler ortaya çıktıktan sonra Cihan ve Boran arasında büyük bir savaş başlayacak ve herkes Boran'a karşı cephe alacak. Bu süreçte E C M ile Boran birlikte hareket edecekler. Bu ve buna benzer daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Müzik.